Rabbimiz e, geçen Ramazanımızı inşallah e, hakkımızda hayırlı mübarek kılmıştır. Yani bu bazıları itiraz ediyorlar, bu mübarek olsun. Zaten bunlar mübarek, niye mübarek olsun? Bunlar zaten hayırlı, niye hayırlı olsun diyorlar. Yani bu dua bizim için bir dua. Evet, Ramazan mübarek bir ay ama biz onun o mübareketinden, o bereketinden nasiplenebiliriz, nasipsiz kalabiliriz. Hani bayramlar mübarek e, zamanlar, e, hayırlı vakitler ama o vaktin hayrından, bereketinden e, maazallah biz nasipsiz kalabiliriz. Tabii bütün bu dualar hayırlı olsun, mübarek olsun, tebrik ederim. Yani bütün bu dualar dönüp her birimiz için bir e, şey. O vaktin e, imkanından, e, bereketinden, hayrından e, istifade edelim diye. İnşallah Ramazan'ın hayrından, bereketinden istifade etmişizdir. Nasipsiz inşallah kalmamışızdır. E, Allah e, bırakmasın, nasipsiz olanlara da nasiplenmeyi e, nasip etsin. E, şimdi bayramın e, vaktindeyiz inşallah. Bayramın hayrından, bereketinden de e, bizi nasiplendirsin. E, kalan e, vaktimizi nasıl yaşayacağımız meselesine gelince ben şöyle e, kendimce düşünüyorum. Dün e, son programın en son dakikalarında da hani ifade etmiştim. Bu da e, yanılmıyorsam Yahya bin <clears throat> yani Muaz'dan e, olsa gerek. E, yani o, o ilk dönem e, alim zahidlerin e, önemli e, isimlerinden e, biri olarak. Yani o ey e, Kur'an e, hamilleri, ey Kur'an taşıyanlar diyor zihninde, dünyasında, müminlere hitaben. Hani Kur'an e, kalbinize ne ekti diye uzunca bir şeyi vardı. Bu kadarını ben e, ifade edeyim. E, bir e, uyarısı, e, yani Kur'an'la e, muhatabiyete dair bir şeyi, e, dikkate e, ve gayrete şey sevk ettiği bir şey var. E, bu anlamda bakarsak e, bir şey mevsimi gibi, e, Ramazan gibi e, mübarek vakitler, e, o mübarek geceleri de hani buna dahil edebiliriz. Üç ayların tamamını hani buna e, dahil edebiliriz. Yani bir ekim zamanı gibi deyim yerindeyse. Hani manevi hasat zamanı değil de bence manevi aslan şey esasen e, ekim zamanı. Yani o vakitlerde hani insan e, hani ruhen e, daha müsait. İnsanın iç dünyasında hakikatler e, filizlenmeye daha e, yani müsait bir halde oluyor. Zaten onu hissediyoruz, zamanın bereketini gerçekten e, o farklılığını, Ramazan halet ruhiyesinin farklılığını, Rabbimizin hani hususi bir lütufta bulunduğunu hakikaten hani hissediyoruz zaten. E, o zamanlarda hani iç dünyamızda hakikatlerin e, ekilmesine, e, unuttuğumuz manaların tekrar e, hatırlanmasına, yani bu dünyada e, ne için e, var olduğumuzu e, tekrar e, tartıp istikametimizi e, ona göre e, doğrultmamıza e, imkan tanıyan e, zamanlar. E, yani bundan sonra bence e, hani Ramazan'ın deyim yerindeyse e, onda filizlenmiş e, hakikat, e, istikamet e, çekirdeklerini, tohumlarını e, neşünemalandırma, muhafaza etme, e, kurutmama, çürütmeme imtihanı vereceğiz. Bir sonraki e, üç ayları, bir sonraki e, Ramazan'a kadar. E, İnşallah çürütmeyenlerden, e, kurutmayanlardan, e, nemalandıranlardan, besleyip büyütenlerden e, ve hasadını yapanlardan <laughs> yani inşallah e, oluruz. E, bir ifadeyle de yine şey yaparım. Ben şöyle bir şey derim. Ben bunu ortamlarda mesela belli mekanlara gideriz, şehirlere gideriz, e, köylere, beldelere gideriz. Hatta belli evlere gideriz. Yani deyim yerindeyse bir şey hissederiz mesela. Hayırlı insanlar yaşamışsa bir beldede bunu hissederiz. Adeta onlar hani göçmüş gitmiş de olsalar, hatta üzerlerinden asırlar geçmiş dahi olsa, yani bir e, yani o güzel ruhların, e, güzel yaşamış insanların e, deyim yerindeyse bir iz bıraktığını, yani bir böyle bir manevi e, hoş bir koku bıraktıklarını e, orada e, hissederiz. Buna e, uyarlarsak, yani bunun gibi diyorum, e, vakitlerin de e, böyle bir tarafı olduğunu düşünüyorum. Ramazan mübarek ay, İnşallah e, o mübarek ayın o hoş e, kokusunu e, biz kalan on bir ay e, boyunca muhafaza ederiz. Ramazan'ın kokusu inşallah e, hiç şey e, çıkmaz, e, silinmez inşallah hayatımızdan. E, böyle bir dua ve temenniyle ben Bismillah demiş olayım.
Amin. Amin abi çok.